Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok özel ve çok lezzetli bir yemek hazırladım. Diyarbakır'ın yöresel bir dolmasını yaptım. Kuru biber ve kuru patlıcan dolması. Bu dolmayı özel yapan tane sumakla hazırlanması. Tarifin yapılışına geçmeden önce kanalıma destek olmak için ücretsiz abone olabilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Öncelikle bir su bardağı tane sumak küçük boy bir tencerenin içerisine alıyorum ve üzerini geçecek kadar su ilave ediyorum. Yaklaşık üç su bardağı su kullandım. Tencereyi ocağa alıyorum. Kapağı açık bir şekilde beş dakika pişirmeye bırakıyorum. beş dakika sonunda tencereyi kenara alacağım ve sumağın demlenmesini sağlayacağım. Bu yemeği özel yapan e, tane sumak. Dolma tamamıyla ekşiliğini tane sumaktan alacak ve çok lezzetli olacak. Tencereyi kenara aldıktan sonra kurutmalıklara geçiyorum. İpe dizili olan patlıcanların yarısını, biberlerin de aynı şekilde yarısını kullanıyorum. yirmi adet biber, yirmi adet patlıcanı derin bir tencerenin içerisine alıyorum. Üzerine sıcak su ilave ediyorum. Üstünü geçecek kadar su ilave ettikten sonra haşlamaya bırakıyorum. Bu arada tarifimde kullandığım malzemeler ölçüleriyle birlikte videomun altındaki açıklama kısmında olacak. Oradan da bakabilirsiniz. Kaşıkla biberlerin ve patlıcanların üzerine bastırarak hafifçe suyun içerisine itiyorum ve yumuşamasını sağlıyorum. Sonrasında tencerenin kapağını kapatarak sadece beş dakika pişmeye bırakıyorum. Biberin ve patlıcanın sadece yumuşaması yeterli. Sonrasında iç malzemeyle de pişeceği için beş dakika yeterli bir zaman. Kontrol ettiğimde patlıcanın iki dakika daha pişmesi gerekiyor. Biberleri yumuşadığı için biberleri bir tabağın içerisine aktarıyorum. Ve patlıcanları iki dakika daha pişirmeye bırakıyorum. Kuru dolmayı farklı yörelerde ve farklı şekilde pişiriliyor. Diyarbakır'ın da çok özel bir dolması bu. Sizlere de öneriyorum. Bu şekilde bu tarifle de mutlaka deneyin. Çok seveceksiniz. Tekrar yapmak isteyeceğinizden eminim.
Patlıcanları da iki dakika pişirdim ve onları da bir süzgeç yardımıyla tabağın içerisine aktarıyorum ve soğuması için kenara alıyorum. Bu arada sumağı on beş dakika demlendirdim. Bu süre yeterli. Ne kadar çok kalırsa o kadar ekşi ve acıya döner tadı. Sumağın demlenme saati de önemli. Süzgeçle süzüyorum. Taneleri kullanmıyorum. Sadece suyunu dolmanın içerisine ve, e, suyunda kullanacağım. Tane sumağın suyunu süzdükten sonra kenara alıyorum ve iç malzemesini hazırlamaya başlıyorum. İç malzemesi için iki su bardağı baldo pirinç kullanıyorum. Pirinci temiz bir şekilde yıkadıktan sonra üzerini geçecek kadar ılık su ilave ediyorum ve kenara alıyorum. on beş dakika demlendiriyorum. Dinlenen pirincin suyunu süzdüm tamamıyla ve geniş bir tabağın içerisine aktarıyorum ve dolmanın iç malzemesini yapmaya başlıyorum. iki adet büyük boy kuru soğanı ince olacak şekilde kesip hazırladım. Pirincin üzerine ilave ediyorum. dört dal dereotu ve yarım demet maydanoz temiz bir şekilde yıkadım ve ince olacak şekilde kestikten sonra malzemenin üzerine ilave ediyorum. Dolmayla ilgili fikirlerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Bunu yapmak için videomun altındaki yorum kısmından yazabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim. bir yemek kaşığı tatlı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası ilave ettim. Üzerine iki tatlı kaşığı tuz ekledikten sonra baharat olarak birer çay kaşığı olacak şekilde nane, pul biber, tatlı toz biber, karabiber ve bir çay kaşığı da tarçın ve kişniş ekliyorum. Tarçın ve kişnişi aktarlardan bulabilirsiniz. Ben salça olarak tatlı biber salçası kullandım. Sizler acı seviyorsanız acı biber salçası kullanabilirsiniz. Malzemenin üzerine iki yüz elli gram kıyma ilave ediyorum. Bir diş sarımsak rendeledim ve dolmanın daha lezzetli olabilmesi için bir yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Malzemenin üzerine bir su bardağından iki parmak eksik zeytinyağı gezdiriyorum. Sizler isterseniz sıvı yağ da kullanabilirsiniz. İç malzemesine son olarak bir çay bardağı sumak suyundan ilave ediyorum.
Onu da malzemenin üzerine gezdirdikten sonra malzemeyi iyi bir şekilde yoğurmaya başlıyorum. Bu aşamada eldiven kullanıyorum. Salça ve kıyma çok yoğun olduğu için bu şekilde yoğurmaya devam ediyorum. Malzemenin lezzetinin birbirine geçmesi için iyi bir şekilde yoğuruyorum. Kıvamını yakaladıktan sonra üzerini bastırarak düzeltiyorum ve kenara alıyorum. İç malzemesi hazır ve kenara alıyorum. Biber ve patlıcanı hazırlayacağım. Patlıcanların yumuşaklığını sizlere göstermek istiyorum. Patlıcan ve biberi yavaş bir şekilde iplerden çekerek çıkartıyorum. İçini doldurmak için hazırlıyorum. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beni desteklemek için yorum kısmından küçük bir emoji de olsa bırakırsanız çok sevinirim. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Tüm malzemeler hazır. Dolmanın içini doldurmaya başlıyorum. Öncelikle patlıcan dolduracağım. iki tatlı kaşığı iç malzemesinden patlıcanın içerisine alıyorum. Patlıcanı yarısına kadar dolduruyorum. Sonrasında patlıcanın ağız kısmını hafifçe bastırarak yapıştırıyorum birbirine ve kenara alıyorum. Bir tane de biber dolduracağım. Yine iç malzemesinden iki kaşık, iki buçuk tatlı kaşığı iç malzemesinden biberin içerisine alıyorum. Ve biberi de aynı şekilde yarısına kadar dolduruyorum. Ve biberin de aynı şekilde ağız kısmını birbirine yapıştırarak kenara alıyorum. Dolmanın içerisini doldururken dikkat etmemiz gereken biberlerin ve patlıcanların içerisini yarısına kadar doldurmak. İç malzemesinin içerisinden çıkmaması gerekiyor. Sizler de gösterdiğim şekilde yaptığınızda hiçbir sıkıntı çekmezsiniz ve istediğiniz kıvamda dolmalar yapmış olursunuz. Bu işlemi yaparak biberleri ve patlıcanları aynı şekilde dolduruyorum ve bir tabağın içerisine alıyorum. Dolmayı yapmak için eğer tane sumak bulamazsanız nar ekşisi ve toz sumak da kullanarak bu kıvamı ve tadı yakalayabilirsiniz. Dolmaları doldurdum ve hazırladım ve bir tabağın içerisine aldım. Tencereyi dizmek için geniş ve derin bir tencere kullanıyorum.
Dolmaları tencereye dizme şekli de önemli. İki dolmanın ağız kısmının karşılıklı ve üst üste gelecek şekilde tencereye diziyorum. Dizdikten sonra hafifçe üzerine bastırarak tencereye dizmeye devam ediyorum. Patlıcanları tencerenin alt kısmına yerleştirdikten sonra biberleri de patlıcanların üzerine diziyorum. Bu dolmayı yaptığınızda ister ana yemek olarak yiyebilirsiniz, isterseniz yemeklerin yanında aparatif bir yemek olarak da tüketebilirsiniz. Hem çok lezzetli hem çok güzel bir dolma tarifi. Dolmayı pişirip soğuttuktan sonra kapalı bir tabağın içerisinde buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. Çıkardıktan sonra ister soğuk olarak ister ısıttıktan sonra tüketebilirsiniz. Dolmaları tencerenin içerisine düzgün bir şekilde dizdikten sonra sosunu hazırlıyorum. üç su bardağı sumak suyu, üzerine yarım tatlı kaşığı tuz ekliyorum ve yarım su bardağı zeytinyağı ekledikten sonra malzemeyi karıştırıyorum. Hazırladığım sosu dolmaların üzerine gezdiriyorum. Sosu ekledikten sonra dolmaların üzerini geçecek kadar su ekliyorum. Tencereyi hafifçe çevirerek suyun ve sosun birbirine karışmasını sağlıyorum. Tencerenin kapağını kapatarak ocağa alıyorum. Dolmaların üzerine uygun bir tabak yerleştiriyorum ve tencerenin kapağını kapatıyorum. Orta ateşte pişirmeye bırakıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte kırk beş dakika pişiriyorum. Bu aşamada sizlere önemli bir püf nokta daha söylemek istiyorum. Dolmaları dizerken tencerenin yarısına kadar dizerseniz dolmalar pişerken şişeceği için tencerenin içerisinde kalmış olur ve taşma olmaz. Sizler de dolmaları doldururken uygun bir tencere kullanırsanız sıkıntı yaşamazsınız ve çok lezzetli güzel dolmalar yapmış olursunuz. Kontrol ederek kırk beş dakika pişirdim. Dikkatli bir şekilde üzerindeki tabağı kaldırıyorum. Ve beş dakika ilk sıcağı gittikten sonra sıcak olarak servis yapıyorum.
Videonun sonunda dolmanın iç kısmını da sizlere gösteriyorum. Tam kıvamında çok güzel, çok lezzetli dolmalar yaptım. Umarım siz de denediğinizde çok seveceksiniz. Hem görüntüsüyle hem lezzetiyle kendine has özel bir dolma tarifi bu. Siz videonun devamını izlerken ben de sizlere veda ediyorum. Bugünlük de tarifimin sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu izleyip arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.